Besle 10 like. Arkadaşlar, en sevdiğim kedileri beslemeliyiz. Şöyle bunu da koyalım. Tamam, ilk like'ımızı aldık. Bu bitmiş mi? Neyse. Bu seferlik uzak bir yere gideceğiz. Ana, Boncuk gel buraya, seni besleyeceğim. İlk önce boncuğumuzu besleyeceğiz. Tabii. <laughs> Kedi maması buydu değil mi? Buydu. Aa. Boncuk sen diye bakayım. Tamam, görevimizi tamamlayacağız. Tabii bu da kötü olduğunu biliyorum. Like'lere bombalayın.